Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle sokağa çıkma yasağı üzerine konuşacağız. Evet, biliyorsunuz bir sokağa çıkma yasağı getirildi. Arkadaşlar, e, tam kapasiteli bir yasak getiriliyor. Bu yasaklar bizlerin e, sağlığı açısından getiriliyor. E, virüslerin artması ve Türkiye'nin Avrupa'da virüsler, virüs sıralamasında birinci sırada olmasından dolayı bu yasaklar getirildi. Bu yasaklar ne zaman başlıyor ve ne zamana kadar sürüyor? Biraz kısaca bunun içeriğinden bahsedelim. Yasaklar arkadaşlar yirmi dokuz Nisan Perşembe günü saat yirmi bir sıfır sıfırda başlayıp on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi günü saat sıfır beş sıfır sıfıra kadar devam edecek. Yani bunda, bu süreçte bayramda da yasak geliyor. Ee, Ramazan'da ve bayram, Ramazan'ın kalan süresinde ve bayramda sokağa çıkma kısıtlaması var. Şimdi bu sokağa çıkma yasağı kısıtlamasında neler var? Bunlara bakalım. En önemli konulardan biri alışveriş yapacak insanlar. Hani Ramazan, insanlar pide alacak, insanlar alışveriş yapacak. Evet, fırınlar, bakkallar, marketler, market zincirleri, pastaneler, manavlar, kuru yemişçiler açık olabilecek. Ve bu yerler arkadaşlar sabah on ile akşam beşe kadar açık olacak. Sabah ondan önce gidemeyeceksiniz, akşam beşten sonra gidemeyeceksiniz. Bu yasaklar, bu süre yirmi dokuz Nisan'dan yirmi dokuz Nisan'dan yirmi dokuz Nisan saat yirmi bir sıfır sıfırdan itibaren başlıyor arkadaşlar. Geçerli sayılıyor. Seyahat kısıtlamaları yok ama yüzde elli kapasiteyle olacak. Firmalar yüzde elli kısıtla, yüzde elli kapasiteyle birlikte e, yolculara seyahat ettirebilecekler. Yine bankalar, önemli konulardan biri de bankalar. Diyelim bankada bir işimiz var. Bankalar askeri çalışanla birlikte de çalışmaya devam edecek ve arkadaşlar saat dörde kadar devam ettirilecek. Belli sayıda bankalar kendi şubelerinde, bütün şubelerin tamamı açık olmamak, olmayacak ama belli sayıda şubeleriyle birlikte açık olacak. Saat on altı sıfır sıfır yani dörde kadar açık olacak. dörtten sonra bankalara gidemeyeceksiniz. Önemli konulardan biri de arkadaşlar devlet daireleri. Bizim devlet dairesinde işimiz olursa ne yapacağız? Devlet daireleri kapalı mı açık mı? Devlet dairelerinden bazı kısımlar, bazı yerler muaf tutulur. Bazı devlet daireleri yani kamu kurum ve kuruluşlarının bazıları muaf tutulacak. Bunlar neler? E, muaf tutulacak e, sokağa çıkma yasağından muaf kamu görevlileri neler? Onları şimdi sizlere burada sıralayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri ve çalışanları.
iki. Kamu düzeni ve güvenliğin sağlanmasında görevli olanlar, özel güvenlik görevlileri dahil. üç. Zorunlu kamu hizmetlerinin sürdürülmesi için gerekli kamu kurum ve kuruluşları ile kamu kurum ve kuruluşları ile kuruluşları ile işletmeler, yani havalimanları, limanlar, sınır kapıları, gümrükler, karayolları, huzurevleri, yaşlı bakım evleri, rehabilitasyon merkezleri ve P T T. Ee, buralarda çalışanlar ile ibadethanelerdeki din görevlileri bu e, kapsama giriyor. Yine acil çağrı merkezleri, vefa sosyal destek birimleri, il ilçe salgın denetim merkezleri, Göç İdare İdaresi, Kızılay, AFAD ve e, AFAD kapsamında ki faaliyetlerde görevli olanlar ve gönüllü olarak görev verilenler, cemevlerinde cemevlerinin dede ve görevleri, görevlileri arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü sırada neler var? Kimler var? Kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşları, eczaneler, veteriner, veteriner klinikleri ve hayvan hastaneleri, hayvan hastaneleri ile burada çalışanlar, hekimler ve veteriner hekimler, zorunlu bir kamusal görevin ifası kapsamında ilgili bakanlık ya da beşinci kamu kurum ve kuruluşları tarafından görevlendirilmiş olan kamu görevlileri, yani müfettiş, denetmen gibi. Kurum kimlik kartı ile birlikte görev belgesi ibraz etmek kaydıyla bu hükümden muaf tutulacaklardır. Yani bu kişiler e, kurum kimlik kartı ile muaf oluyorlar. altı. Cenaze, defin işlemlerinde görevli olanlar, yani din görevlisi, hastane ve belediye görevlileri ve buna benzer görevliler ile birinci derece yakınlarının cenazelerine katılacak olanlar diyor. Yedinci, yedi. Mahalli idarelerde toplu taşıma, temizlik, katı atık, su ve kanalizasyon, kanalizasyon, karla mücadele, ilaçlama, itfaiye ve mezarlık hizmetlerini yürütmek üzere çalışacak personeller diyor. Sekizinci sırada şehir içi toplu ulaşım araçlarının, yani metrobüs, metro, otobüs, dolmuş, taksi ve bunun gibi sürücü ve görevlileri arkadaşlar. Ee, evet, dokuzuncu sırada Milli Eğitim Bakanlığı, E B A, lise, T V, metal ve E B A platformunda yayınlan, yayınlanan, yayınlanmak üzere bakanlığa bağlı mesleki ve teknik orta, ortaöğretim okul kurumlarında çalışanların devam eden Devam eden uzaktan eğitim, video çekimi, kurgu ve montaj faaliyetlerini yürütmekte olan ya da söz konusu çalışmaların koordinasyonunu sağlayan personel. Ve onuncusu, İş, iş sağlığı ve güvenliği ile iş yerlerinin güvenliğinin sağlanması amacıyla iş yerinde bulunması gereken, gerekli olan çalışanlar. Yani iş yeri hekimi, güvenlik görevlisi, bekçi ve bunun gibi e, kamu kurumlarının olduğu yerler muaf tutulacak arkadaşlar. Diğer kamu yerleri çalışmaya devam edecek. Okullarda e, anaokulları, kreşler ve sekizinci sınıflarda dahil olmak üzere yüzde yüz eğitimler durdurulacak. Sınavlar ileri bir tarihe erteleneceği söyleniyor arkadaşlar. E, yani e, arkadaşlar yine online alışverişler yapılabilecek. Ama bu online alışverişler gece saat bire kadar devam edecek. E, lokantalar, kafeteryalar e, gibi yemekle ilgili kurumlar açık olacak ama paket sadece paket servis yapabilecek. Bunun dışında engelli ve yaşlılar nasıl alışverişlerini yapacak? Yetkili kişilerden yardım isteyecek ve yetkili kişiler onların alışverişlerini yerine getirecek. Yani yaşlı ve engellilere de hizmetler devlet tarafından sağlanmış olacak. Ee, arkadaşlar yani birçok yani şöyle bir yazı var, onu da okumak istiyorum arkadaşlar sizlere. Tam kapanma sürecinde sağlık, güvenlik, acil çağrı gibi kritik görev alanları hariç olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarında hizmetlerinin sürdürülebilmesi için gerekli olan askeri personel sayesinin seviyesi de düşürülecek. Yani e, askeri personel seviyesi toplam personel, toplam personel seviyesinin yüzde ellisini aşmayacak şekilde e, uzaktan veya dönüşümlü çalışmaya girilecektir deniliyor. Bu kamu kurumları ile ilgili arkadaşlar. Kamu kurum ve kuruluşları ile ilgili e, olduğu söyleniyor. Yani bu dönemde yani yani arkadaşlar bu dönemde uzaktan ve dönüşümlü çalışmaya tabi kamu personeli herhangi bir özel muafiyete sahip olmamaları nedeniyle diğer vatandaşların tabi olduğu esaslar haricinde ikametlerinden ayrılamayacaklardır. Yani e, bulunduğu yerden başka bir yere gidemeyeceklerdir anlamına geliyor. Kamu kurumları, kamu kurum ve kuruluşlarının hizmet binalarında, yerlerinde görev alacak kamu personeli için yetkili yönetici tarafından bir durum ortaya koyan e, görev belgesi düzenlenecek ve görevli olduğu zaman zaman dilimi için içerisinde ikamet ile iş yeri arasındaki güzergahla sınırlı şekilde muafiyete tabi olacaktır arkadaşlar. Yani bu şekilde. Bu yasaklar niye getirildi? Bu yasaklar neden getirildi? Bununla da ilgili bir iki bir şey söyleyeyim. Bu yasaklar bizim sağlığımız, bizim can güvenliğimiz için getirildi. Çünkü virüs gerçekten abartı sayıda arttı. Ee, arkadaşlar dikkat edelim. Kurallara uyalım, yasaklara uyalım. Şunu da söyleyeyim. Yasaklara uymakla mükellefiz. Yasaklara uymadığımız zaman da cezası var ve bu cezayı ödemekle mükellefiz. Bu ceza da maddi para cezasıdır ve bu maddi para cezasını ödemekle mükellefiz arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim, kurallara uyalım, sosyal mesafeye uyalım, yasaklarda dışarı çıkmayalım, e, zorunlu olmadığı sürece dışarı çıkmamaya gayret edelim. E, yasaklara uyduğumuz takdirde bu virüsten kurtulabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. E, bugün de yasaklarla ilgili konuştuk. Hangi kamu kurum ve kuruluşlarının e, yasaklardan muaf olacağı ile ilgili e, bilgileri, e, bankalarla ilgili bilgileri, diğer e, kurumlarla ilgili bilgileri hepsini bugün sizlere anlattım ve bunların hepsini de videonun açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan okuyarak da neyin ne olduğunu, yasakların nasıl olduğunu, ne gibi yasaklar getirildiği hakkında bilgileri oradan öğrenebileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurallara uyalım, uymayanları uyaralım diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bayramda da yasaklıyız. on iki Mayıs'ta Arife günü geliyor. on üç Mayıs'ta da bayramın birinci gününü kutluyoruz. Ama bayramda yasak var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video ve videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.